Geriden gelen var, 4 hafta var, 20 hafta olan var tedarikçilerden. Yani herkes belli bir noktada değil, birçok dalda ayrılmış olarak süreler uzayabiliyor.
Daha bir kuruş para alamayanlar var.
Evet, hiç alamayanlar var.
Hiç alamayanlar var.
Peki yasal süreç ne zaman başlayacak?
Bu süreç içinde tabii yani bunu da herkesin bilmesi gerekiyor. Bizim neler yaşadığımızı, daha doğrusu ekiplerin neler yaşadığını. Evlerinden atılanlar, elektriği kesilenler, çocuğunu okuldan almak zorunda kalanlar, hasta olup doktora gidemeyenler, evlerini boşaltıp başkalarının evinde kalanlar gibi gibi örnekler mevcut ve bu gerçekten 2 senedir yaşanılan bir süreç. Bu sürecin sonunda benim de Endemol'le görüşmem neticesinde bu andan itibaren hiçbir şekilde bizimle muhatap olmayan insanları muhatap olarak kabul etmediğimizi, bundan sonra da bizim avukatlarımızla bu sürecin yürüyeceğini kendilerine belirttik. Ama bu protestolar bütün sosyal medya ve kullanabildiğimiz kadar haber kanalları medyada bunlar devam edecek ve asla bunun peşini bırakmayacağız. Çünkü burada çok ciddi bir şekilde bir hak yenmesi söz konusu. Bu insanların sadece bütün derdi hak edişlerini almak. Başka hiç kimsenin başka hiçbir derdi yok. Buraya gelmek bizim için sorun değil. Her hafta gelebiliriz. Bunlar böylece devam edecek. Buradan sonra artık Endemol'ün ne yapacağını göreceğiz. Kendilerinden biz Endemol Shine grubun yurt dışının bu ödemeleri garanti altına alacağına dair bir imzalı belge, herkesin 3 dizininde kimlerin alacağı varsa bunun imzalı bir şekilde böyle bir belgenin verilmesini istedik. O belgeyi bekliyoruz. O belge verilirse biraz daha normal bir süreçte akacaktır diye düşünüyorum bunu. Başka bir şeyler söylemek isteyen?
Her şeyi söylediniz Altan abi. Ben de bir şey söyleyeyim. Ali'nin de Altan abinin de söylediği gibi sevgili arkadaşlar, bu yani bugün olan bir şey değil. Ha, derseniz ki niçin sesinizi şimdiye kadar çıkartmadınız? Bizim mesleğimizin sadece mesleğin içinde olanların ve basın mensuplarının bilebileceği bir etik anlayışı var. Bu etik anlayışı gereğince kimse işi bırakmadı. Yani ben de bırakmadım, ekip de bırakmadı. Yağmur, çamur, soğuk, sıcak her türlü çalıştık. Çünkü biz seyircimize ayıp etmek istemedik. Çünkü ödeme aksaklıkları olabiliyor. Hani durumları iyi değildir, olur, verirler diye 6 ay, 1 sene, 1 yıl geçti. Dediği gibi Altan abinin bu süreç içerisinde çok çok minimum ödemeler yaptılar. O insanlar bu ödemelerde işte birçok arkadaşımızın ancak işte yiyecek giderlerini karşıladı. Ama durum öyle bir noktaya geldi ki artık kazıklandığını hissetti herkes. Bu iş artık etikten çıktı. Yani çok adaletsiz bir durum oluştu. Koskoca Endemol şirketi Hollanda'dan bu kadar geldiler.
Gel buraya, burada şirket kur, 55 ülkeye sat, trilyonlar kazan. Burada insanların hakkını verme. Gerçekten çok üzücü, ayıp. İnsan hakları diye bağıran Avrupalıların ülkemize gelip yaptıkları budur arkadaşlar. Biz de bunları protesto etmek için buradayız. Dilerim en kısa zamanda bu hatalarını düzeltirler, insanların parasını öderler. Çünkü bunlar fakir fukara insanlar değiller. Hani yok, o zaman tamam yok dersin, sineye çekersin ama öyle bir durum yok. Yani milyon dolarları olan insanlar bunlar. O yüzden dediği gibi Altan abinin nereye kadar gidiyorsa biz de oraya kadar gideceğiz. Gerekirse kalkıp Hollanda'ya gideriz. Yani hani
Siz de bir muhatap bulamadınız mı Erkan Bey?
muhatap yok. Yani muhataplar yoklar, gittiler yani. Kapı kapalı, içeri girilmiyor işte. Yani belki bugün kapatmışlardır.
Beyaz haftalar çekilir.
Ama gerçekten herkes çok zor durumda. Ya özellikle set çalışanları çok zor durumda. İnşallah çözülür. Yani ama biraz önce söylediğim gibi eğer niye daha önce bırakmadınız diyorsanız o etik sebebiyledir. Seyirciye saygımızdandır. Bir de gemiyi ilk terk eden kimse olmak istemediği için buraya kadar geldi arkadaşlar.
Peki
Ve zaten dizinin sonlarında son 5, 6, 8, 10 bölümünde de artık işe de yansımaya başlamıştı huzursuzluk. Artık suratlarımızdan okunuyordu biz oynarken. Ekibin suratlarından okunuyordu. Yani o an o şekilde de devam etmek de zaten anlamsızdı. O yüzden de erken bitirdik zaten diziyi. Yani normal zamanda bitirmedik.
Peki daha önce de bir protesto olmuş. Orada da bir bölüm yatırılmış galiba.
Ben iki kere sözleşmeyi kesin gönderdim. Yani. Ama yok.
Bu Dayan Yüreğim ekibi olarak gelmiştik biz. Ekip ve oyuncular olarak. İşte gelmeden önce kimisine bir bölüm, kimisine iki bölüm yatırıldı. Sonrası ama ne oldu? Yani gelmememiz için yatırıldı. Sus payı gibi. Sonrası hala alacakları 9 bölüm alacağı olan, 10 bölüm alacağı olan oyuncularımız var. Ekibin de çoğunun 4 bölüm, 5 bölüm alacağı var.
Yani burada en mağdur olan set ekibidir. Yani oyuncular bir şekilde hani yani açık konuşayım şimdi yalan dolan olmasın. Bir şekilde bir yerde birikmiş paramız var, o var, bu var. Yani yardım edebildiğimiz kadar arkadaşlarımıza yardım ediyoruz ama bu nereye kadar yani? Hani insanların çok ciddi alacakları var. Hani gerçekten Altan abinin dediği gibi evlerini boşaltan arkadaşlarımız var. Yani yalnız yaşayanlar 3 kişi 4 kişi bir araya toplandı. Aynı evde yaşıyorlar. Yani bu yüzyılda ne oluyor? <laughs> Nasıl oluyor?
Bir de medyada mesela şu gündemde oldu. O da çok sinir bozucu. Son dizi Paramparça'nın 66 ülkede satılması ve bundan dolayı ihracat ödülü alıp düşünsenize birçok arkadaşımız mağdur durum yaşıyor ve medyada bu yansıyor. Bu da çok moral bozucu bir şey. Yani bununla hani övünmek tabii ki övünürüz hepimiz, bütün arkadaşlarımız yaptığımız işler çok güzel işlerdi. Bundan gurur duyuyor herkese ama düşünsenize yani paralarını alamayan insanlar var. Biraz önce anlattığım mağduriyet var ve çıkıp ihracat ödülü alındığı söyleniyor. Yani Çok moral bu.
Ayhan abi ödülü almaya ben gittim. Ben gittim aldım ödülü. Yani gerçekten Türkiye'de en çok satan dizi ödülünü aldı. İhracat ödülünü aldı Paramparça. Ama işte arkadaşlarımızın hepimizin durumu budur. Bir de hani ben böyle bir ödül gelince hani belki hani bir yani vazgeçerler de hani herkesi bir rahatlatırlar diye düşündüm ama <laughs> o yüzden gittim yani oraya.
Ay bir taraftan
<laughs> Yoksa gitmezdim de.
da gurur verici bir yani.
Tabii tabii. Onu demek istiyorum. Evet hocam, yani gurur verici de bir şey.
Ama o gurur kafamızda patladı yani. Yani özellikle de set çalışanlarım arkadaşlar. Bir de yani tabii ki medyadan da yani basından, haberci arkadaşlarımızdan destek de tabii ki bekliyoruz. Çünkü daha önce burada Dayan Yüreğin ekibi protesto yaptı. Ama hiçbir mecrada bu yer almadı. Yani sizleri de anlayamıyoruz aslında. Yani ekip de anlayamıyor, ben de anlayamıyorum. Yani niye bu kimse basmıyor? İşte sette kavga çıktı, orada böyle oldu. Onları çat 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 basıyorsunuz. Bugün Halil Hanım da söylemişti, size okudum ben. Niye olmuyor? Çünkü gerçekten eğer çünkü yavaş yavaş Türkiye'ye yabancı firmalar girmeye başladı. Eğer yani bu alışkanlık haline gelirse bu tür toplantılar çok fazla olacak. Böyle olmadan önlemini almak lazım. Çünkü gerçekten Allah'ın Hollanda'sından kalk gel bizi burada sömür yani olacak iş değil.
Teşekkür ederiz. Sorusu olan?
Bir kare kapı fotoğraf alabiliriz abi.